Merhaba sevgili dostlar, Yücel Ferek ben. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bugün güzel bir gün, bir bayram günü. Bu bayramı sizin için sevdiklerinizle, dostlarınızla sağlıkla geçireceğiniz, huzurla geçireceğiniz bir bayram olmasını diliyorum. Bu bayramın bizler için, bundan sonrası için çok iyi şeyler doğuran olayların başlangıcı olmasını diliyorum. Sağlık ve huzur diliyorum tekrar. İsterseniz hemen videomuza başlayalım arkadaşlar bu bayram mesajından sonra. Bir değerlendirme yapmak istiyorum aslında. Şimdi biz üç ayı bitirdik arkadaşlar biliyorsunuz. Yani yılın üç ayını bitirdik, hatta şu anda Nisan'ın da onuna geldik. Bu ilk çeyrek dönemde bizim aslında atlatmamız gereken çok önemli bir risk unsuru vardı. O da seçim riskiydi. Fakat farkındaysanız, hissettiyseniz geçtiğimiz dönemlerden daha sönük bir seçim dönemi geçirdik. Çünkü ekonomik zorlukların bizim için, bizim zihnimizde yarattığı, yaşam tarzımızda yarattığı zorluklar artık o kadar baskındı ki seçime heyecanlanacak bir enerji falan da kalmamıştı hiçbirimizde. Zaten gördüğünüz gibi son iki senedir, iki buçuk senedir bir ekonomik deney yapıldı. Yani negatif reel faizle bir ekonomik büyüme amaçlı bir politika öngörüldü. Ne oldu? Kur patladı, enflasyon patladı, alım gücümüz iyiden iyiye düştü ve bundan dönülmesi gerektiği mesajını seçmen net bir şekilde vermiş oldu. Zaten iki bin yirmi dört biliyorsunuz arkadaşlar bir seçimler yılı. Yani dünyanın birçok ülkesinde çok majör seçimler var. Genel seçimler var, yerel seçimler var. Bizimkisi yerel bir seçimdi. Ancak çok net mesajların verildiği bir yerel seçim oldu aslında. Burada vatandaş, yani oy verenler ekonomiyi aslında birinci sıraya koydular. Bu mesaj da çok doğaldı çünkü paramızın enflasyona karşı değerini koruması gerekiyor. Tasarruflarımızın değerlenmesi gerekiyor. Bir defa aslında şunu da konuşmak gerekiyor. Tasarruf olabilmesi için asgari bir gelir seviyesine sahip olmamız gerekiyor. Yani ihtiyaçlarımızı karşıladıktan sonra artıni değerlendirebilecek, tasarrufa aktarabilecek, onu büyütebilecek bir varlığa, düzenli bir gelire sahip olmamız gerekiyor. Burada yapısal bir bozukluk artık çok derin bir şekilde hissedilmeye başlanmıştı. Zaten seçim sonucu da bu anlamda net bir mesaj vermiştir. Seçim akşamında dikkatinizi çektiyse Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu balkon konuşmasında ekonomi yönetiminden, ekonomide atılan yeni adımlardan herhangi bir şekilde geri adım atılmayacağı, bunların aynen devam ettirileceği şeklinde bir mesaj aldı tüm kamuoyu. Bu önemliydi. Bu çok önemliydi çünkü ekonomik konjonktürün düzelebilmesi için, bu yapısal problemin çözülebilmesi için ortodoks politikalarda, yani rasyonel politikalarda devam zorunlu arkadaşlar. Çünkü önümüzde bir fırsat var. Biz bakın daha şu anda Nisan ayındayız. Enflasyonu, birikimli enflasyonu yüzde on beşin üzerinde gördük bile. Merkez Bankası'nın orta vadeli planda iki bin yirmi dört yılı sonu için koymuş olduğu enflasyon hedefine ulaşabilmek için çok mucizevi gelişmeler olması gerekiyor. Yani şu anda gerçekleşmesi mümkün değil gibi gözüküyor. Bir de üstüne üstlük Haziran ayında biz zaten enflasyonun artık tepe noktasına şahitlik edeceğiz. Yani yüzde yetmiş beşleri görecek. Fakat önümüz yaz.
Memleketimiz güzel bir noktada, dünyanın güzel bir noktasında bereketli topraklara sahip ve bizim gıda tarafındaki maliyetlerimiz mevsimsel etkiden dolayı düşmeye başlıyor. Bir de aynı dönemde yine mevsimsel bir etki, turistlerin gelmesi ve döviz akışı, döviz gelişi ister istemez bizim piyasamızda bir iyileşmeye neden oluyor. Ve bundan sonraki dönemde Merkez Bankası yetkililerinde enflasyonda aşağı yönlü bir patikanın başlayabileceği konusunda yorumlarını duyuyorsunuz. Tüm bu bilgiler ışığında bundan sonra yılın geri kalan döneminde yatırımlarımızı değerlendirirken hangi varlık gruplarına daha fazla ağırlık vermemiz gerektiği konusunda pek çok yorum var. Bu konuda piyasa uzmanları tarafından verilen görüşler var ve bu uzmanların vermiş oldukları görüşleri piyasayla paylaşan, kamuoyuyla paylaşan değerli firmalar var, değerli kurumlar var. Bunların eşliğinde aslında bizim yılın geri kalan döneminde sanki biraz hisse senedi tarafında daha yüksek bir potansiyel göreceğimize dair bir konjonktür oluşmuş durumda. Yani bir ortak görüş oluşmuş durumda. O nedenle ben de zaten videonun açıklamasından gördüğünüz bir hisse senedi fonunu incelemek istedim. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar bu nedenle Kare Portföy'ün hisse senedi fonu, hisse senedi yoğun fonu. Bakalım Kare Portföy'ün fon performansı nasıl olmuş, nasıl bir hedef koymuş kendisine, bu hedefi geçebilmiş mi? Kare Portföy fonu bundan sonraki dönemde bizim birikimlerimizi büyütme noktasında potansiyel barındırıyor mu? Tercihlerimiz arasında olabilir mi? İsterseniz beraber bakalım. Bunun için yine her zamanki gibi İyi Gelir'in platformunu kullanacağım. İsterseniz burada bir filtreleme yapalım. Burada ben hisse senedi fonlarını seçtim arkadaşlar ve alt kategoride endeksi ve yabancı hisse senedi fonlarını dışarıda bırakarak sadece yerli hisse senedi fonlarını seçtik. Tefas'ta işlem görenlerle ilgileniyoruz ve aktif yönetilenlerle ilgileniyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın yetmiş tane fon var burada karşımıza liste geliyor. İsterseniz yılbaşından beri performanslara göre bir sıralayalım. Yani iki bin yirmi dört başından beri hangi fonlar daha çok ayrışmış? Burada zaten A bir portföyü birinci sırada, Ak Portföy'ün teknoloji şirketleri fonunu ikinci sırada görüyoruz. Kare portföy hemen arkasından geliyor bakın. Yılbaşından beri getirisi kırk beş nokta elli yedi olmuş. A bir portföyün fonu kapalı bir fon, kapalı uçlu bir fon. O nedenle değerlendirmeye almıyorum burada. Şu anda herhangi bir yatırımcı kabul etmiyor. Ak portföy fonunu zaten daha önce incelemiştik. Çünkü teknolojiye ağırlık veren fonların çok baskın bir etkisi vardı yılın ilk iki ayında. Üçüncü ayda kaybettirdiler genelde. Fakat ben genele odaklanmış, yani yerli hisse senetlerine odaklanmış bir hisse senedi fonunu sizinle paylaşmak istedim. Genel bilgilerle, fonun genel bilgileriyle başlayalım. Bakın bu fon on beş yaşında bu fon arkadaşlar. Yani portföy büyüklüğü kırk sekiz milyon seviyesinde ve çok fazla yatırımcısı yok. Bakın bin yirmi dört tane yatırımcısı var. Şimdi yönetim ücreti iki nokta doksan iki, fonun doluluk oranı iki nokta yetmiş altı. Bir hisse senedi fonu, yerli hisse senedi fonu olduğu için de alış valörü bir gün, satış valörü iki gün. Minimum alış miktarı arkadaşlar yüz adet. Yani bu fonu bir adet karşılığında alamıyorsunuz. En az yüz adetlik bir emir verebiliyorsunuz. Maksimum alış miktarı ise yüz milyon adet olarak belirtilmiş. Tefas'ta işlem görüyor ve karşılaştırma ölçütü ise BIST otuz endeksi. Vergiden muaf bir fon ve karşılaştırma ölçütü BIST otuz endeksi, onu belirtmiş olalım.
Şimdi performanslara bakalım Kare Portföy fonunda. Günlükte bir elli iki getirmiş. Ben bu videoyu sizin için on Nisan iki bin yirmi dört yani bayramın birinci günü çekiyorum. bir nokta elli iki haftalıkta sekiz nokta doksan beş gibi çok güçlü bir getiri sunulmuş yatırımcıya. Bir ayda dokuz yetmiş yedi. Yani bizim enflasyonumuzun çok üzerinde, yani aylık enflasyonumuzun çok üzerinde bir getiri sunulmuş. üç ayda da üç aylık enflasyonu geçmiş bir performans görüyoruz. Yani üç ayda birikimli enflasyon yüzde on beşleri geçti. Burada bakın otuz dokuz nokta kırk beşlik bir getiri sunulmuş yatırımcılara. altı ayda otuz sekiz nokta on dört, yıl başından beri yani iki bin yirmi dört başından beri ise yüzde kırk beş nokta elli yedi gibi oldukça güçlü bir getiri görüyoruz. Bu fon eski bir fon. Bakın biraz önce söylemiştik. on beş yıllık bir fon. üç yıllık performansında sekiz buçuk kat hatta dokuz kata yakın bir getiri var. sekiz yüz seksen bir. beş yılda ise on altı kata yakın bir getiri var. bin beş yüz altmış iki. Zaten aylık getiriler tarafında baktığımız zaman fonun ciddi şekilde ayrıştığını görüyoruz. Bakın K Y A kodlu fon Ocak ayında on üç nokta otuz getirmiş yatırımcısına. Şubat ayında altı nokta seksen yedi, Mart ayında beş nokta sıfır yedi, Nisan ayında henüz daha onuncu gününü doldurduğumuz bir ayda sekiz nokta doksan beşlik bir getiri sunabilmiş yatırımcısına. Fonun son beş yıllık getirilerine baktığımızda iki bin on dokuzda yüzde otuz dokuz, iki bin yirmide yüzde otuz yedi, iki bin yirmi birde otuz beş, iki bin yirmi ikide biliyorsunuz hisse senedi rallisinin olduğu ve özellikle BIST otuz hisse senetlerinin ağırlıkla değerlendiği bir dönemde. Borsa İstanbul yüz dışı hisse senetlerinin de çok iyi performans gösterdiği bir dönemde hatırlarsanız. Burada iki yüz dokuzluk bir performans söz konusu. iki bin yirmi üçte yüzde elli nokta altmış bir getirmiş ama iki bin yirmi dörtte henüz daha yılın ilk dört ayı bile dolmadan yüzde kırk dörtlük bir getiri sunulmuş yatırımcıya. Zaten burada performans grafiğinde de iki bin yirmi ikinin oldukça bariz şekilde ayrıştığını görüyoruz. Borsa İstanbul otuz endeksini yani BIST otuzu geçmeyi hedefleyen bir fon. Onu unutmayalım arkadaşlar. Birazdan onunla ilgili zaten konuşacağız. Fonun risk değeri altı gördüğünüz gibi. Sharpe oranı üç nokta altmış bir. Aşağı yönlü riski on dokuz nokta on dört olarak gerçekleşmiş. Maksimum kayıp son bir yıllık dönemde on altı nokta yetmiş beş olarak gerçekleşmiş. Yüksek riskli bir fon arkadaşlar. Borsa İstanbul otuz gibi majör bir endeksi takip ediyor ve onu geçmeyi hedefliyor. Odağında Borsa İstanbul otuz endeksini geçme hedefi var. Kayıp grafiğinde baktığımızda gördüğünüz gibi on altı nokta yetmiş beşlik en dip noktayı yirmi dört Mayıs iki bin yirmi üçte görmüş. Şimdi varlık dağılımına baktığımız zaman fonun varlık dağılımında çok sade bir yapı olduğunu görüyoruz. Zaten bu fon bir hisse senedi fonu. Ünvanında hisse senedi var. E doğal olarak zaten yüzde seksenin üzerinde hisse senedi olacak. Bu hisse senedine bakın bu fonda şu anda güncel durumda yani on Nisan itibariyle seksen yedi nokta seksen yedi oranında kullandığını görüyoruz fonun. Geri kalan kısımda vadeli işlemler nakit teminatı bulundurulmuş. Zaten varlıklar tarafında da kısacık bir liste var gördüğünüz gibi. Hisse senetleri ve VİOP teminatları tutuluyor. Şimdi biraz önce videonun başında söylediğim uzman görüşleri tarafında İ Gelir'in yaptırmış olduğu bir anket var. Bu ankette yüz sekiz tane uzmana Fonların içerisindeki varlık gruplarının gelecek dönemde nasıl bir trende sahip olacak? Finansal varlık anlamında nasıl bir potansiyel barındırdıklarını soran bir anket bu. Ve uzmanlar da, bu yüz sekiz tane piyasa uzmanı da bu soruları varlık sınıfları bazında yanıtlıyorlar. Şimdi biz burada incelediğimiz fonun ağırlıklı varlık sınıfı bir hisse senedi fonu olduğu için hisse senedi ve hisse senedi tarafında uzman görüşlerine baktığımız zaman bakın ağırlığı artır tarafında çok ciddi bir kayma olduğunu görüyoruz. Bu yüz sekiz tane uzmandan kırk üçü ağırlığını arttır demiş, on tanesi ise ağırlığını çok arttır demiş arkadaşlar. Yani yaklaşık elli üç tanesi, yüz sekiz uzmandan elli üç tanesi hisse senetlerinde ağırlığını arttır önerisi verirken, görüşü verirken bu uzmanlar içerisinde nötr kal diyen, ne hisse senedini artır ne de azalt diyen otuz bir tane uzman olmuş. Ağırlığını düşür veya ağırlığını çok düşür diyenler ise toplamın içerisinde, yani yüz sekiz tane uzmanın içerisinde sadece yirmi dört kişi. Bu da aslında piyasa uzmanlarının yılın geri kalan dönemlerinde hisse senedi tarafında nasıl bir beklenti içerisinde olduğunu çok sembolize eden bir tablo. Onu da birlikte görmüş oluyoruz. Evet, bu fon bir hisse senedi fonu ve içerisinde hangi hisse senetlerini barındırarak Borsa İstanbul otuz endeksini geçmeyi hedeflediğini hepimiz merak ediyoruz. Bakın fonun birim fiyatı sıfır nokta sekiz yüz seksen yedi gibi. Biraz önce zaten en az yüz pay alınabildiğini söylemiştik. Yani seksen dokuz lira ödeyerek bu fondan yüz pay alma şansına sahipsiniz. Yani yatırım fonlarında hep ne diyoruz arkadaşlar? Cebimizdeki en küçük banknotla bile yatırım fonlarından satın alabiliyoruz ve tasarruflarımızı bu doğrultuda profesyonellere teslim edebiliyoruz. Fonun varlık dağılımında iki adet finansal varlık kullanıldığını söylemiştim. Bunlardan bir tanesi hisse senedi, bir tanesi de VİOP nakit teminatıydı. Bakın burada yüzde doksan beşlik bir hisse senedi, yüzde dört nokta yetmiş yedilik bir VİOP teminatı var. E, kategoriye bakarsanız da çok farklı değil. Yani hisse senedi kategorisinde de yüzde doksan bir nokta otuz ikilik bir hisse senedi ortalaması varken alt kategoride, yani vadeli işlemler teminatı kategorisinde çok daha düşük bir seviyede tutulmuş. Yani iki nokta on altılık bir VİOP teminatı kullanılırken Kare Portföy daha yüksek seviyede kullanmış bunu. Onu da görmüş olalım. Portföydeki hisseleri bu defa büyüklük bazında inceleyeceğiz arkadaşlar. Neden büyüklük bazında inceleyeceğiz onu da söyleyeyim. Yabancı olduğunuzu düşünün ve Türkiye'de işlerin yoluna girmeye başladığını düşünüyorsunuz. Bir portföy şirketinde yöneticisiniz. Merkez Bankası'nın politikaları ve hükümetin politikaları artık rasyonel bir çizgiye gelmiş durumda ve politikaları artık öngörülebilir hale yavaş yavaş gelmeye başlamış. Piyasa tepkisi de şekillenmeye başlamış ve siz de Türkiye'ye yatırım yapmak istiyorsunuz. Türkiye'ye yatırım yapmak istediğinizde, hisse senedi piyasasına yatırım yapmak istediğinizde ilk önce nereye bakarsınız arkadaşlar? İsterseniz bunu bir sesli düşünelim. Nereye bakarsınız? Bilgisine ulaşabileceğiniz, yani faaliyet raporlarını görebileceğiniz, analizlerini okuyabileceğiniz, üzerine birçok analiz raporu yazılmış şirketlere odaklanırsınız. Yani ilk önce bilgiye kolay ulaşabileceğiniz şirketlere çevirirsiniz başınızı. Sonrasında bu şirketlerde rasyonel bir seçim yapmak için temel analiz kriterlerine göre neyi ararsınız arkadaşlar? Ucuzluk ararsınız. Yani finansal açıdan bilgiye nasıl kolay ulaşırım ve bunlardan hangileri ucuz? Zaten bu anlamda özellikle hisse senedi fonlarında şirketlerimizin, portföy yönetim şirketlerimizin büyük şirketlere ve ucuz şirketlere, bu anlamda finansal anlamda ucuz şirketlere yönelmesindeki temel etmen budur. Yani yabancı Türkiye'ye geleceği zaman genelde baktığı ilk şirketler ucuz şirketler, verilerine rahatlıkla ulaşabileceği şirketler oluyor. Biz de bu fona o gözle bakacağız ve büyüklük bazında bakacağız arkadaşlar. Şimdi ilgili platformda hisse senedi fonları içerisinde yer alan şirketleri büyüklük bazında kategoriye ayırmış arkadaşlar. Burada biz Kare Portföy fonunda bakın mega şirket olarak yedi tane şirketi görüyoruz ve bu yedi tane şirket bu hisse senedi fonunun yüzde otuz iki nokta otuz sekizi. Büyük şirketler yüzde kırkını oluşturuyor. Orta boy şirketler on iki nokta doksan sekiz, yani on üç gibi düşünebilirsiniz. Küçük şirketler yedi buçuk, mikro şirketler üç nokta bir. Şimdi bu fonda Mart iki bin yirmi dört portföy dağılım raporunda bulunan mega şirketler hangileriymiş beraber bakalım. Bakın yedi tane şirkete bakıyoruz. Akbank, BİM, Türkiye İş Bankası, Koç Holding, Türk Hava Yolları, Tüpraş, Yapı Kredi Bankası. Sermaye piyasamızın sektörel bazda ilk akla gelen şirketler arkadaşlar. Şimdi mali kuruluş deyince aklınıza ne geliyor? Bankalar geliyor. Toptan ve perakende ticaret deyince aklınıza ne geliyor? BİM geliyor, Migros geliyor, Şok geliyor. Yani aslında böyle çok karmaşık bir şey yok arkadaşlar yatırım tarafında. Hisse senedi fonlarında da buna odaklanmanız, bunu tespit etmeniz yeterli olacak. Bakın burada ne var? Koç Holding var, Türk Hava Yolları var, Tüpraş var, Yapı Kredi var. Bunlar büyük şirketler, mega şirketler, çok iyi yönetiliyorlar ve kurumsal yönetim ilkelerine bağlı olarak yönetilen, yabancı portföy şirketleri tarafından üzerlerine rapor yazılan şirketler bunlar. Yani ülkemizin göz bebeği şirketler. Bakın yedi tanesi burada. Peki büyüklere bakalım. Büyüklerde neyi seçmiş Kare Portföy? Büyük şirketlerde de karşımıza bakın Alarko Holding, Arçelik, Enerjisa, Migros, Sabancı Holding, Şişecam, T A V Havalimanları, Turkcell ve Türkiye Sigorta çıkıyor. Yani burada da sektör bazında Türkiye'nin büyük şirketleri var. Hemen şimdi ortalara bakalım. Orta boy şirketlerde Doğan Şirketler Grubu Holding var. Bir holding hissesi var. Şok Marketler var. İhracat şampiyonu Vestel var. Burada da yapılan seçimler aslında yabancının Türkiye'ye ilgi gösterdiğinde satın alabileceği hisse senetlerinden oluşuyor. Küçük şirketlere bakalım. Aksigorta ve Süven Tekstil görüyoruz. Burada da zaten mesela Aksigorta'nın değeri küçük şirket diyoruz ama bakın on milyar T L'nin üzerinde arkadaşlar. Kare Portföy fonunda mikro şirketlere sadece bir taneyle yer verilmiş. O da Big Chef restoranları, gördüğünüz gibi Büyük Şefler Gıda olarak gözüküyor. Burada Big Chef'e yer vermiş Kare Portföy.
Endekse dahil şirketlerin kaç tane olduğuna bakalım. Yani Borsa İstanbul yüz endeksine dahil on sekiz tane şirket seçilirken endeks dışından dört tane hisse senedi tercihi yapmış. Yani toplamda yirmi iki tane hisse senedi tercihi yapıldığını görüyoruz Kare Portföy fonunda. Fon portföyü içerisindeki şirketleri büyüklük bazlı bir analiz ettikten sonra isterseniz sektörel olarak nasıl dağılmışlar fon içerisinde bir ona bakalım. Mali kuruluşlara yüzde kırk üç oranında yer verilmiş. Peki burada biz bankaları hangi ağırlıkta göreceğiz, ona birazdan bakacağız. Bakın toptan ve perakende ticaret yüzde on dokuz nokta yirmi dokuz. Yani yüzde yirmisi fonun toptan ve perakende ticarete ayrılmış. Perakendenin şöyle bir tarafı var arkadaşlar. Her şekilde, her şekilde enflasyon ne olursa olsun biz ekmek almak zorundayız, yoğurt almak zorundayız, yumurta almak zorundayız. Yani bir şekilde hayatımızı devam ettirecek asgari gıdaya ulaşmak zorundayız. Ve bu da toptan ve perakende ticaretle bize sunuluyor. Onu da unutmamak lazım. İmalat sektörü bakın on dört nokta on yedi, bilgi ve iletişim beş nokta otuz dokuz, ulaştırma ve depolama da beş nokta elli üç ağırlıkta. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Mali kuruluşlar ve toptan ve perakende ticaretin ağırlığı, sektörel ağırlığı bu fonun içerisinde zaten yüzde altmış bir altmış ikilere ulaşmış durumda. Fonun neredeyse üçte ikisi. Peki alt sektörel kırılıma bakalım. Holdingler ve yatırım şirketleri yüzde yirmi altı nokta elli üç. Perakende söylemiştik on dokuz. Metal, eşya, makine ve elektrikli cihazlar. Bakın burada da büyük bir ağırlık olduğunu görüyoruz. Sigorta şirketleri yedi nokta elli beş. Bankalara bakın dokuz nokta iki oranında ağırlık verilmiş Kare Portföy fonunda. Çok sayıda değil, dengeli sayıda hisse senedine yatırım yapan yirmi iki tane hisse vardı. Ağırlıklı olarak Borsa İstanbul yüz içerisinden seçim yapılan, mega şirketlere ve büyük şirketlere büyük oranda ağırlık verilen bir fon yönetimi yapıldığını görüyoruz. Yani tercihler bunu gösteriyor. Nereye bakacağız arkadaşlar? Yatırımcı bilgi formu. Yatırım amacı ve politikası alanını okuyoruz. Türkiye sermaye piyasalarında işlem gören ortaklık paylarıyla ortaklık paylarına dayalı türev ürünler kullanılarak Borsa İstanbul otuz endeksine denk bir risk alarak yani Borsa İstanbul otuzu geçmek. Zaten burada yatırım ufkunu çok net belirtmiş ve aksiyona da yansımış. Hem pay senetleri, pay senetlerine dayalı türev ürünler kullanacağını söylemiş zaten yatırımcı bilgi formunda. Ve Borsa İstanbul otuzu geçmeyi hedeflediğini belirtmiş. Fonun biliyorsunuz herhangi bir stopajı yok. Zaten burada belirtilmiş. yedi üzerinden altı risk puanı almış bir fona bakıyoruz. Yüksek riskli bir fon. Onu da belirtmiş olalım. Fonun yönetim ücreti iki nokta doksan iki gördüğünüz gibi. Fon eski bir fon. yirmi sekiz Ağustos iki bin sekizde kurulmuş ve fon paylarının satışına yirmi yedi Nisan iki bin dokuz tarihinde başlanmış arkadaşlar. Eski bir, köklü bir fona bakıyoruz şu anda. Kare Portföy'ün sayfasında güzel bir karşılaştırma tablosu var arkadaşlar. İncelemenizi öneririm. Burada Kare Portföy fonlarından herhangi birini seçerek istediğiniz varlık grubuyla, istediğiniz endekste kıyaslama şansına sahip oluyorsunuz. Ben burada K Y A kodlu fonu M S C I Dünya Endeksi, S and P beş yüz, altın, dolar T L gibi kriterlerle ve Borsa İstanbul otuz gibi kriterlerle kıyasladım. Burada beş yıllık döneme bakıyoruz şu anda. K Y A kodlu fon bin beş yüz altmış ikilik bir getiri sunmuş yatırımcıya. Borsa İstanbul otuzun getirisi son beş yılda yüzde yedi yüz altmış beş olmuş.
Dolar T L yüzde dört yüz altmış dört nokta doksan iki, yüzde dokuz yüz kırk altılık bir altın performansı var son beş yılda. M S C I Dünya Endeksinin yüzde yedi yüz kırk beşlik, S and P beş yüzün de yüzde dokuz yüz on dörtlük bir getiri sunduğunu görüyoruz. Bunlar arkadaşlar T L bazlı getiriler. Burada Kare Portföy fonu olumlu şekilde ayrışmış. Evet arkadaşlar, yılın bundan sonraki dönemi hisse senetlerinde özellikle beklentinin yüksek olduğu bir dönem. Daha biliyorsunuz arkadaşlar, yılın geri kalan kısmında derecelendirme şirketlerinin not değerlendirme dönemleri var ve bizim notumuz aslında sahip olduğumuz C D S primi ve son dönemde uygulanan ekonomi politikaları, bu ekonomi politikalarıyla alınan performans çıktılarını düşünürseniz aslında düşük seviyede. Bunun güncellenmesi gerekiyor. Zaten bunun güncellenmesi durumunda da ister istemez yabancıların Türkiye'deki riskli varlıklara, yani hisse senedi piyasasına gelmesi büyük oranda bekleniyor. Bu anlamda doğru hisse senetlerinde pozisyon almak çok büyük önem taşıyabilir. O nedenle hisse senetlerine de eğer bir yatırım fonuyla yatırım yapıyorsak içeriklerine bakmak lazım. Geçmeyi hedefledikleri kritere bakmak lazım. Nasıl bir sektörel dağılım yapmışlar? Yapmış oldukları bu sektörel dağılım aslında Türkiye'deki gerçeklere uygun mu? Büyük oranda emekliler ve asgari ücretlilerden oluşan bir toplum yapısı olduğunu düşünürseniz onların satın alma güçlerine uygun bir tercih mi yapılmış, sektörel tercih mi yapılmış? Bunların hepsine bakmak lazım. Enflasyondan etkilenmeyen, enflasyona rağmen akan, devam eden sektörlere mi yatırım yapılmış? Buna bakmak lazım. Mevsimsel anlamda potansiyel sağlayan sektörler fonda yer alıyor mu? Bunlara bakmak lazım gibi gibi birçok kriteri aslında değerlendirmek gerekiyor ve uzun uzun incelemek gerekiyor arkadaşlar. Kare Portföy bu fonların arasında özellikle yılbaşından beri kendisine performans anlamında üçüncü sırada yer bulmuş. yüzde kırkların üzerinde bir getiri sağlayarak yatırımcısını memnun etmiş bir fon. Borsa İstanbul otuzu geçmeyi hedefliyor ve büyük oranda mega ve büyük şirketlere yatırım yapıyor. Sektör olarak baktığınızda, yani hisse senedi ortalamalarına baktığınızda fonlarda o fonlara göre daha az sayıda hisse senedine yatırım yapıyor. En son Mart'ta bakın yirmi iki tane hisse senedine yatırım yapmış. Çok fazla çeşitlendirme yapmayı tercih etmiyor en azından adetsel bazda hisse senetlerinde. Ve sektörel anlamda da mali kuruluşlara ciddi şekilde ağırlık vermiş, perakende ticarete ağırlık vermiş bir fon olduğunu görüyoruz. Bakalım yılın geri kalan kısmında fonun performansında nasıl bir getiri çıktısı izleyeceğiz. Şu ana kadar iyi bir performans sunduğunu söylemek hiç yanlış olmayacak. Videomuzun sonuna geldik. Beğendiğinizi umuyorum. Beğendiyseniz bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olabilir, sevdiklerinizle paylaşarak daha fazla insana ulaşma konusunda bana destek olabilirsiniz. Tekrar iyi bayramlar diliyorum. Sevdiklerinizle huzurla ve sağlıkla geçireceğiniz nice güzel günler olsun.